Olay günü gayet normal bir gündü. Babam camiden gelmişti. Annemle ikimiz de çay içmiştik, oturuyorduk. Babam geldi, arabayı içeri aldı. İçeri geçti, oturdu, üzerini çıkardı, oturdu. Daha sonra biz kapının açıldığını duyduk. Biz e, misafirlikte olan abimin geldiğini düşündük. Çok geçmedi. Kısa bir süre sonra birden kapıda bir adam dikildi. Hani adam bilmiyorum kim, maskeli, elinde tüfek var. Yani hiçbir şey söylemeden babamı vurdu. Daha sonra bize doğru yöneltti. Tüfek tutukluluk yaptı herhalde, bilmiyorum. Tüfekle uğraştı. Ama ben o sırada çok yalvardım. Bağırdım, yalvarıyorum, vurma dedim. Daha sonra önümde çaydanlık vardı. Çaydanlığı adama doğru fırlattım. O da çaydanlığa karşılık verdi. Ben yere düştüm. Adam balkona çıktı. Ama e, odanın penceresinden adamı görüyorum. Hala tüfekle uğraşıyor. Sonra ben ayağa kalktım. Anne dedim, kaçsana dedim. Annem halıya doğru asıldım ben. Annem zaten şoka girmişti. Yani sürekli Allah diye bağırıyordu. Ben hemen arka odaya kaçtım. Bari dedim hani yardım çağırayım. E, pencereye doğru yöneldim. Kaçacağım, arkamdan gelmiş. Hani annemin vuruluşunu görmedim. Tüfek sesi de duymadım. Zaten babamı vururken de çok çok az bir ses çıkmıştı. Beni pencereden asıldı, yatağa itti. Yatakta bana dipçikle vurdu. Yine tüfekle uğraştı. Ya ben yatakta çok yalvardım. Zaten bir boğuşma olmadı. Güçlü bir insan değilim. Karşılık veremedim. Dokunmadım da zaten. Orada yalvardım ona. Dipçikle kafama, kafama çok vurdu. Daha sonra ben hani sersemlik yaşadım ama bilinçli bir şekilde ben gözlerimi kapatıp e, yatağın üzerinde bekledim. Daha sonra çıktı gitti. Hani odadan çıkışını da bakmadım. Gözlerimi açmadım çünkü. Yani bir süre sonra yataktan kalktım. Kapıya doğru yöneldim, odanın kapısına. Annemgilin bulunduğu odaya doğru baktım. Kapıyı kapatmış. Hani adamın gidip gitmediğini de bilmiyorum. Cesaret de edemedim odaya tekrar gitmeye. Ben pencereden çıktım. Yan tarafta eski bir tuvaletimiz vardı. Onun penceresine geçtim. Oradan yola şey dışarıya doğru atladım. Daha sonra yol boyu koşmaya başladım. Yolda denk gelen bir arabayı durdurdum. O da Allah razı olsun beni hani jandarmaya götürdü. Jandarmayı eve getirdik. Sonra beni hastaneye kaldırdılar. İkisi de vefat etmiş. Şu an bir korkumuz var. Çünkü annem babam sorunlu insanlar değil. Hani böyle şüphelendiğimiz bir insan da yok. Çünkü gayet kendi halinde insanlar. Köy halkı da bu yüzden çok tedirgin. Hani annem ve babam gibi bir insanın başına böyle bir iş gelmiş. Kim olduğunu bilemiyoruz. Hani ben köy halkı şu an korku içinde. Bir şey gördü, gördülerse de sakladıklarını düşünüyorum. Hani onlara da buradan seslenmek istiyorum. Annem babamın başına böyle bir şey gelmiş. Yani Allah korusun, Allah göstermesin. Yarın bir gün onların da başına bir iş gelebilir. Hani bir şey gördülerse, duydularsa Allah rızası için söylesinler. Çünkü ben bu korkuyla yaşayamam. Annem ve babamın katilin bulunmasını istiyorum. Hani bunun için de Devletimizden yardım istiyorum. Hani devletimize olan güveni de kaybetmek istemiyoruz. Emniyet olarak, bürokrasi olarak bu, e, bu işin üzerine düşmelerini istiyorum.
Bulunduğumuz İsmil Mahallesi eskiden kasabaydı. Burada müthiş bir korku var. Çünkü babam herkesin ismi sakinlerin ifadesiyle bu köyde en son vurulacak insandı. Annem yine aynı şekilde. Bundan dolayı halkta büyük bir tedirginlik ve korku mevcut. Bir çağrım olacak. Hani bu olayı gören, duyan varsa bize, e, Emniyet Müdürlüğü'ne, savcılığa, e, jandarmaya, kolluk kuvvetlerine e, ya da sizler aracıyla basına bunu bildirerek e, bir an önce çözülmesini istiyorum.
Korkmasın kimse. Bilen ne biliyorsa gelsin, gördüğünü ihbaratlarına, e, karakola, jandarmaya, polise, gazetelere, bunlara hepsine bildirsin. Korkmadan söylesin.
Olay günü buradan çıktım. Bu demirler sonradan yapıldı zaten. Buradan çıkıp bu tahtadan tutunarak üst tarafa çıktım ve oradan diğer tarafa atladım.